Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle D G S'ye girecek olan tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Ve eminim konuları tamamlamışsınızdır. Şimdi konuları yetiştiremedim. Biraz endişeliyim. Acaba yapabilir miyim diye düşünen arkadaşlarımız için iki bin yirmi yılında çıkmış olan D G S sorularını çözeceğiz. Detaylı konu anlatımlarıyla. İnşallah sizler için de bir faydası olacağını umuyorum diyoruz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu soruları beni takip edenler bilir ki ben kelebek yöntemini kullanarak yapıyorum. Nasıl yapıyoruz? Çok daha pratik olduğu için çapraz çarpma yöntemiyle. Şimdi önce şuradaki pay kısmına bakıyorum. Çapraz çarpma derken şimdi pay ile paydayı çarpıyorum. Birinci durumda bir kere dokuz, dokuz. Aradaki işaretim eksi. altı çarpı bir, altı. Bölü altı kere dokuz, elli dört. Bölü aşağıya bakıyorum. bir kere on iki, on iki. Eksi dokuz kere bir, dokuz. Bölü dokuzda on ikiyi çarpalım. dokuz kere iki, on sekiz. Yani yüz sekiz ile elli dörde baktığım zaman bunlar birbirinin katı değil mi? yüz sekiz elli dördün iki katı. Şimdi birinci işlemi yapıyorum. dokuzdan altı çıktı üç. üç bölü elli dört. Arkadaşlar şurada kuralımız neydi normalde? Bölme işlemini yaparken birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çeviriyorduk. Yine burada ben kelebek yöntemini kullanıyorum. on ikiden dokuz çıktı üç. üç bölü yüz sekiz. Şimdi dikkat ediyorum. Yine çapraz çarpma dedik. Nasıl yapıyorum? Karşılıklı. üç çarpı yüz sekiz. Bunları çarpmadan direkt bırakıyorum. Çünkü sadeleştirmeleri yapacağım. Bölü üç çarpı elli dört. Buradan üçler gitti. yüz sekiz ile elli dört sadeleşti ve işlemimizin sonucunu iki olarak bulmuş olduk. Yani B seçeneği. İkinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Virgüllü işlemlerde en kolayını yine tercih edeceğiz. Nedir bu? Virgül kaydırma. Virgül kaydırmayı nasıl yapıyoruz? Basamağın en fazla bakıyorum virgülden sonra kaç basamak var? İki basamak var. Yukarıya da aynı işlemi uyguluyoruz. Birinciden başlıyorum. Virgülü iki kez kaydırmam gerekiyor. Virgülden kurtarabilelim. O zaman virgülden kurtarabilmek için ne yaptım? bir, iki, iki basamak kaydırdım. Burası ne oldu? dört. Yukarıya da aynı işlemi uyguluyorum. Buraya iki defa kaydırdığımız için yukarıya da aynı şekilde uygulamam gerekiyor. Peki birinciyi kaydırdığımızda virgülden kurtuldu. İkinci durumda virgül olmadığı için ne yapmam gerekiyor? Virgülün olmadığı yere sıfırı yazmam gerekiyor. Şimdi ikinciye bakıyorum. İkincide ne var? dört. Bakın virgülden sonra bir basamak işlem yaptığım zaman virgülden kurtarmış oldum. Yani şu. Peki yukarıya bakıyorum dört. dördü virgül olmadığı için yanına sıfırı ekledim. Şimdi dört yüz kırkı dörde bölelim. yüz on. kırkı dörde bölelim. on.
yüz ondan onu çıkardığım zaman yüz. Evet, bu soru biraz kolay sorulmuş bir soruydu. Umuyorum ki bu sınavda da böyle kolay sorular gelir ve herkes yapabilir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Üslü sayı soruları yine mutlaka gelecek olan sorulardan. Bu konularla ilgili, bu tarz sorularla ilgili de onlarca örnek var kanalımızda. Geçmiş yıllarda çıkmış olan K P S S, D G S soruları isteyen bakabilir. Şimdi nasıl çözüyoruz arkadaşlar bu soruları? Öncelikle ortak çarpan parantezini alıyorum. Hangisinin ortak, hangi parantezi alabilirim? on üzeri eksi iki, on üzeri eksi dört, on üzeri eksi üç. Hiç fark etmez. İstediğiniz herhangi birini alabilirsiniz. Genellikle ve tavsiye ettiğimiz en küçük kuvvetin olduğu parantezi almanız. Ama ben bu kez öyle yapmayacağım. Bu kez paydaya bakıyorum. Paydadaki on üzeri eksi üç. O halde on üzeri eksi üç parantezini alıyorum. Neden bunu yapıyorum? Yani neden on üzeri eksi dört değil de on üzeri eksi üç? Çünkü burada şunu da anlatacağım. Eğer bir sayının kuvveti negatif gelirse hangi işlemi uygulamamız gerekiyor? Çünkü ben bu videoyu tekrar amaçlı çekiyorum. O yüzden faydamız olsun umuduyla bir tık daha böyle bilgi anlatımlı olacak. Şimdi on üzeri eksi üç parantezine aldığım zaman yukarıda ne oluyor? iki çarpı on üzeri eksi üç olabilmesi için buranın on üzeri bir olması lazım değil mi? Neden? Çünkü üslü sayılarda tabanlar aynı olursa kuvvetler toplanıyordu. Eksi üç ile artı bir toplandığı zaman eksi iki yapıyor, görüyorsunuz. Artı dört çarpı, şimdi on üzeri eksi dört olabilmesi için ne olması gerekiyor? on üzeri eksi bir. Ve ben burada size bunu anlatabilmek için özellikle on üzeri eksi üç parantezini aldım. Az sonra göstereceğim. üç çarpı on üzeri eksi üç dedik arkadaşlar. Ve şimdi en güzel yerine geldik. Nedir orası? Şuradaki sadeleştirme işlemleri. Gelelim buraya. onun birinci kuvveti nedir? on. O halde şuraya yirmi diyebilirim. yirmi artı, bakın eğer herhangi bir sayının üzerinde negatif bir ifade varsa burada olduğu gibi, yani on üzeri eksi bir, biz bunu nasıl yazabiliriz? bir bölü on olarak yazabiliriz. Ne yapıyorum? Sayıyı ters çeviriyorum. Yani dört çarpı bir bölü on, yani dört bölü on. E bunu da sadeleştirdiğim zaman, hatta sade, evet sadeleştirelim daha kolay olsun, iki bölü beş. Neden bunu kullandığımı umuyorum ki anladık. Bölü üç. Yani şuradaki işlemimizi bir çözelim bakalım. yirmi ile beşi çarptım. Şurası e, yüz. yüz artı şuradan da iki geldi. yüz iki. yüz iki bölü beş bölü üç. Bölüyü nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Direkt içler dışlar çarpım, yani kelebek yöntemiyle yapabiliyorduk. Yani bunu da şu ikisi çarpım durumuna geçer. yüz iki bölü beş kere üç on beş. yüz iki bölü on beşi sadeleştirerek işlemimizi bulabiliriz. Kaçla sadeleştiririm? Her ikisini de üç ile sadeleştirdiğim zaman burası beş olur. Burası üç ile sadeleştirdiğim zaman otuz dört olur. Peki şimdi işlemimizin sonucu otuz dört bölü beş. Bunu iki şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Nasıl? otuz dördü beşe bölerek buluruz ya da paydayı on haline getiririz. Paydayı on yapabilmek için iki ile çarparım. Neden bunu yapıyorum? Daha kolay olacağı için. otuz dört. iki katı nedir? altmış sekiz. Peki altmış sekizi ona bölersem sonuç altı virgül yazamadık. altı virgül sekiz. Bakıyorum şıklarımda var mı? E seçeneğini işaretliyorum. Peki bunu yapmak yerine en başta on üzeri eksi üç parantezini alsaydık o zaman şuradaki negatif sayılarla hiç uğraşmazdık arkadaşlar. Ama ben de böyle bir tekrarı yapmış olmazdım. Hocam bırakın tekrar etmeyi, bize pratik yöntemi söyleyin, gösterin. Diyenler için de şimdi on üzeri eksi dört parantezini alarak aynı soruyu çözeceğiz. Şimdi on üzeri eksi dört parantezini aldığım zaman yine aynı yöntemi kullanıyoruz. Az önce ne demiştik? Kuralımız neydi? Üslü sayılarda tabanları eşitse kuvvetler toplanıyordu. Şimdi iki aynen yazılıyor. on üzeri eksi olabilmesi, eksi iki olabilmesi için buranın on üzeri iki olarak yazılması gerekiyor. Artı dört. Artık burada on üzeri eksi dört parantezin önünde olduğu için işlem yapmıyorum. Şimdi burada ne yaptık? on üzeri eksi dördü dışarı aldık. üç çarpı on üzeri bir. Yani on olarak bunu yazmış olduk. Ve yine burada en güzel yerimiz nedir? O sadeleştirmeler. Şunlar gittiği zaman şimdi onun ikinci kuvveti ne? yüz. iki çarpı yüz, iki yüz. Şurası iki yüz dört oldu mu arkadaşlar? Oldu. Aşağıda da otuz. iki yüz dördü otuza da bölebilirsiniz. Her ikisini üç ile sadeleştirebilirsiniz. Bu arada dikkatimi şu an kedim dağıtıyor. Ben bu videoyu çekerken o da mouse'un altında kullanmış olduğum tırmalama tahtasını tırmalıyor. Kusura bakmayın, dikkatimiz o yüzden dağıldı. Şimdi üç ile sadeleştirelim şurayı. Burası on oldu. üç ile sadeleştiği zaman şurası ne oldu? altı, altmış sekiz. Ve yine az önce yapmış olduğumuz gibi herhangi bir sayıyı ona bölmek ne demek? Virgül atmak demek. Yine E seçeneğini bulmuş olduk. Karekök sorularımıza bakıyoruz. Arkadaşlar bu gibi sorularda verilen şuradaki ifadeleri A kök B şeklinde yazıyorum. Kolay olandan başlayalım. Neden? Yine daha kolay anlaşılsın diye. Paydadan başlayacağım arkadaşlar. Karekök on sekiz yerine ben karekök on sekizi tam kare hangi iki sayıyla çarparım? dokuz çarpı iki ile. dokuz kök dışına üç olarak çıkar. Burası üç kök iki olur.
Peki karekök sekizi nasıl yazabilirim? dört çarpı iki olarak yazabilirim. dört kök dışına iki olarak çıkar. iki karekök iki. Burada dikkat etmem gereken kural kök içlerinin mutlaka aynı olması arkadaşlar. Şimdi yukarıya bakıyorum. Karekök yetmiş beş. Hangi iki sayının çarpımı? yirmi beş çarpı üç. yirmi beş beş olarak çıkar. beş karekök üç. Karekök kırk sekiz yerine ne yazacağım? on altıyı ne olarak çıkartabilirim dışarıya? dört olarak dört karekök üç olarak yazmış oldum. Şimdi arkadaşlar kök içleri aynı olduğu zaman dikkat etmem gereken neydi? Karekökler birbirlerini götürüyordu. Yani şurası üç oldu. beş kere dört yirmi. yirmi çarpı üçten şurası altmış oldu. Aşağıya bakıyorum. Dikkat edin. Şuradaki kök ikiler birbirini götürdü. iki oldu. üç kere iki altı. iki ile de çarptığım zaman on iki. altmış on ikiye böldüğüm zaman işlemimizin sonucu beş olarak bulunmuş oldu. Şimdi faktöriyel sorularına bakalım. Tanımımızı hatırlayalım. Neydi faktöriyelimiz? Verilen sayı ta ki biri görene kadar geriye doğru sayılıp birbirleriyle çarpılmasıydı. Yukarıdaki işleme bakıyorum. Faktöriyel sorularında neler yapılması gerektiğini hatırlayalım. Mutlaka ortak faktöriyel parantezine alacaktık. Ama yukarıda çarpma var. Buna gerek yok. Yukarıyı ben aynen bırakabilir miyim? Bırakabilirim. Şöyle bir neden bırakıyorum şu anda? Çünkü aşağıda da alt faktöriyeli gördüm. Yukarıda da alt faktöriyeli gördüm. O zaman bir sadeleştirme yapabilirim mantığıyla hareket ediyorum. Bölü aşağıya bakıyorum şimdi. altı faktöriyel ve yedi faktöriyel. Ortak çarpan parantezine alacağız arkadaşlar. Ve ortak çarpan parantezinde küçük olanın parantezine alıyorum. altı faktöriyel parantezine aldığım zaman altının yerinde bir kalır. Ve yedi faktöriyeli de artık nasıl yazarım? yedi çarpı altı faktöriyel. Bu arada düzensiz yazı için lütfen kusura bakmayın. Şuradaki altılar birbirini götürdü. Şurası ne oldu? bir, yedi daha sekiz oldu. Yani aşağısı sekiz, paydamız sekiz. Yukarıda da beş faktöriyel var. Bunun da açılımını yaptığım zaman beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı ne demiştik? Ta ki biri görene kadar. Şimdi burada sekizi ben neyle sadeleştirebilirim? dört kere iki sekizdir. E, yukarıda ne kaldı bu durumda? beş kere üçten işlemimizin sonucunu on beş olarak bulmuş olduk. D seçeneğini işaretledik. ÖSYM'nin şaşmaz sorularından biri de toplama ya da çarpma işleminde verilmeyeni bulma ya da çıkarma işleminde. Sorumuza bakalım arkadaşlar. A ve B birer rakam olmak üzere.
A beş çarpı dokuz A A B sonucunu elde etmiş ve bizden A artı B'nin kaç olduğu soruluyor. Şimdi şuna bakıyorum. beş ile dokuzu çarptığım zaman beş kere dokuz kırk beş. O zaman bu durumda ben diyorum ki B mutlaka kırk beşin beşi elde var dört olmalı. Sonra dokuz ile A'yı çarpmış. dokuz A. Elde de ne vardı? dört vardı. dokuz A artı dört neye eşit olmuş arkadaşlar? A, A sayısına eşit olmuş. Şimdi arkadaşlar basamak değerlerinin açılımını hatırlayalım. Burada dokuz A var. A A sayısı iki basamaklı bir sayı. Birler basamağı ve onlar basamağı. Onlar basamağına ne diyorum buraya? on A diyorum. on A artı A. Basamak çözümlemesi olayını hatırlayalım. Burayı aynen yazıyorum. dokuz A. Neden dokuz A'yı açmıyorum? Çünkü dokuz A iki basamaklı bir sayı değil. dokuzun A ile çarpılmış olması sonucunu veriyor. Şimdi şurası on A ile A'yı topladığım zaman burası on bir A oldu ve gördüğünüz gibi bir bilinmeyenli bir denklem oluştu. Oldukça kolay bir denklem. Şimdi dokuz A artı dört eşittir on bir A. Ben dördü burada bırakıp dokuz A'yı da eşitliğin sağ tarafına gönderdiğim zaman işlemimizin sonucu iki A oldu ve bu durumda A eşittir iki olmuş oldu. Yani ben A yerine ne yazmam gerekir? iki yazmam gerekir. Peki deneyelim mi? Bunu da deneyelim arkadaşlar. A'nın da iki olduğunu düşünürsek beş kere dokuz kırk beş, kırk beşin beşi elde var dört, dokuz kere iki on sekiz, dört daha yirmi iki. Dolayısıyla A'nın da iki olduğunu görmüş olduk. Bize neyi sordu? Bunların toplamını beş, iki daha yedi dedik ve B seçeneğini işaretlemiş olduk. Bu tarz sorular da ÖSYM'nin neredeyse her sınavda sorduğu sorulardan arkadaşlar. Tek ve çift sorular. Şimdi sorumuza bakalım. Tek ve çift sayılar, affedersiniz. A, B ve C birer tam sayı olmak üzere A çarpı B artı C ifadesi bir tek sayıya eşittir. Arkadaşlar bu önemli bir ifade. Yani şurası tek bir sayıya eşitmiş ve bize buna göre üç tane öncül vermiş ve diyor ki verilen bu öncüllerden hangileri her zaman tek sayıya eşittir? Şimdi arkadaşlar öncelikle verileni bir yazalım bakalım ne vermiş. A çarpı, ben bunu yukarıya tekrar yazıyorum. A çarpı B artı C. Bu ne demiş? Bu her zaman tek sayıya eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar tek sayıya eşit olabilmesi için şimdi bir inceleyelim bakalım. A sayısı eğer tek sayı ise şu sayının B artı C'nin de mutlaka tek olması lazım deriz. O zaman bu durumda deriz ki A sayısı mutlaka tek sayıdır. A'nın tek sayı olduğunu öğrendik. Peki B artı C'nin de tek olabilmesi için onu da şöyle ayrıca bir tablo halinde gösterelim. İki tane durum var arkadaşlar. Şimdi nedir bu? B'nin çift olduğu zaman C'nin tek, C'nin çift olduğu zaman da B'nin tek olması durumu. Şöyle pencere şeklinde tablomuzu çiziyoruz ve diyoruz ki şurası B olsun, şurası da C olsun. Şimdi arkadaşlar eğer B sayısı tek ise C sayısı çifttir. B sayısı çift ise C sayısı tektir. Şimdi bunlarla birlikte verilen öncülleri teker teker inceleyelim arkadaşlar. Birinci durumda ne demiş? A artı B çarpı C. Şimdi B çarpı C'nin önce A'nın tek olduğunu biliyoruz. Şöyle bir yazalım. Tek artı B'nin tek olması durumunda burada sayısal örneklerde verebilirsiniz. Mesela diyelim ki B tek olsun, ne olur? bir olur. C'nin çift olması durumu bir çarpı iki. bir kere iki iki. O zaman şimdi arkadaşlar şurası tek artı çift, yani birinci durumda tek artı çift. Hatırlayalım, tek artı çift neydi? Teke eşitti. Peki ikincisine bakalım, ikinci duruma. Şurası tek artı çift eşittir tek dedik. Birinci öncülümüzü yapmaya devam ediyoruz. Peki birinci de yani şurada B'ye tek demiştik. Şimdi A'yı aynen alıyoruz tek olarak. Artı parantez içerisini yapıyoruz. B'nin çift olduğu zaman, yani şurayı B artı C'nin, B'nin çift olduğu zaman C de tek olur. Bu durumda tekrar aynı şekilde A çarpı C'nin de sevgili arkadaşlar yine sayısal örnek verebiliriz. A'ya iki dersek C'yi tek almam lazım. bir. iki kere bir ikiden, yani yine burası çift geldi. Ve bizim birinci öncülümüz her durumda teki sağladı. O halde diyoruz ki kesinlikle bir her zaman tek sayı eşittir. Rengimizi değiştirerek ikinci öncülümüze bakalım. İkinci öncülümüz için B artı A artı C. Şimdi burada yine B'nin birinci durumda tek olmasına bakalım. Şöyle gösterelim. B eşittir tek ise parantez içerisine yapıyorum. A çarpı C. B tek ise C ne olması gerekir? Çift olması lazım. A kesinlikle tek idi. O zaman tek çarpı çift. Yani yine bunu sayısal olarak örneklendirirsek bir çarpı ikiden ne olur? Burası çift olur. Yani tek artı çift her zaman teke eşittir deriz. Ve deriz ki ikinci öncülümüz de mutlaka bu koşulu sağlıyor. Her zaman teke eşittir. Şimdi üçüncü öncülümüze bakalım arkadaşlar. C. C'nin de iki durumunu alalım. Mesela C'nin çift olduğu zaman şöyle diyelim. C eşittir. Bu kez çifti alalım. C çift ise A'ya ne demiştik? Tek demiştik. B'nin e, tek olması gerekir. Şimdi tekle teki çarptığım zaman ne olur? Şurası tek olur.
Çiftle teki topladığım zaman tek olur. Peki değiştirelim bu kez. C'nin tek olduğunu düşünelim. Tekrar aynı C seçeneğine devam ediyoruz. C tek ise B'nin çift olması gerekiyor. A'ya tek demiştik. Buraya da çift diyoruz. Tek çarpı çifte ne dedik? Çift. E, tek artı çifte de ne dedik? Tek. Ve bu durumda arkadaşlar üçüncü öncülün de mutlaka tek olduğunu görüyoruz. Ve diyoruz ki ifadelerinden hangileri? Burada şıkları göremiyoruz arkadaşlar ama şıklarda bir, iki, üç olarak seçmemiz gerekiyor. Tuğba, makale, sunum ve ödev isimli üç dosyanın her birini kendi içinde sabit bir indirme hızıyla bilgisayarına indirmiştir. Tuğba'nın bu dosyaların her birini bilgisayarına indirme hızı ve indirme süresi aşağıdaki tabloda verilmiştir. Şimdi arkadaşlar tabloyu biraz sonra inceleyeceğiz. Bize ne soruyor? Makale, sunum, ödev. Sırasıyla makale, sunum ve ödev dosyalarının megabayt türünden boyutlarını göstermek üzere aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar makalenin indirme hızını iki virgül dokuz demiş, indirme süresini saniye cinsinden kırk saniye vermiş. O halde biz bunu nasıl bulabiliriz? Şimdi arkadaşlar burada olduğu gibi virgülden sonra bir basamak varsa ve çarptığımız ikinci çarpanın birler basamağı sıfırsa şöyle bir pratik yöntem yapabiliriz. Sıfırı sileriz, virgülü de bir basamak kaydırırız. Yani işlemimiz yirmi dokuz çarpı dört olarak yapılmış olur. Her birine bakalım, aynı şekilde verilmiş. iki virgül iki çarpı elli. Burada ne yapıyorum? Sıfırı siliyorum. yirmi iki çarpı beş diyorum. Üçüncü duruma bakıyorum. Yine sıfırı siliyorum. on dokuz çarpı altı. Bu işin pratik yöntemi. Hocam benim aklıma pratik yöntem gelmiyorsa o zaman çarpacaksınız arkadaşlar. Şimdi çarpma işlemlerimizi yapalım. dört kere dokuz otuz altı. üç elde. dört kere iki sekiz. Birincisi yüz on altı. İkincisine bakıyorum. beş kere iki on bir elde. Şurası yüz on dedik ve üçüncüye bakıyoruz. altı kere dokuz elli dört. beş elde. altı kere bir altı. yüz on dört. Şimdi birincisi neydi? Makaleydi. Şu sunumdu. Şurası da ödevdi. E bize neyi sordu? Küçükten büyüğe doğru sıralamayı dedi. O zaman ne dedik? Sunum küçüktür ödev. O da küçüktür makale. Bakıyorum şıklara. S, Ö, M hangi şıkta? E şıkkında arkadaşlar. A, B ve C birer rakam olmak üzere ondalık sayılarda A virgül B artı C virgül A B eşittir dokuz virgül on sekiz eşitliği veriliyor. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Arkadaşlar bu sorular yan yana verilmiş toplama işlemi virgüllü. Hemen biz bunu alt alta yazarak işlemimizi kolaylaştırabiliriz. Virgüllü sayıları yaparken neye dikkat ediyorduk toplama ve çıkarma işleminde? Mutlaka virgüller birbirinin altına gelmek zorunda. O halde A virgül B Hemen altına C virgül, bakın C'yi nereye yazıyorum? Virgüller alt alta gelecek şekilde. A, B topladığım zaman dokuz virgül on sekiz dedi. E bu durumda bunu yapar yapmaz hemen ben B'nin sekiz olduğunu gördüm. Neden? Çünkü şurada hiçbir şey yok. sıfır dedik. B yerine artık sekiz dedik. sekiz aşağı indirmiş oldu. Şimdi B'ye sekiz dediğimize göre arkadaşlar sekizi kaçla toplarsam on bir olur? Burada rengimizi değiştirelim. sekizi üç ile toplarsam on bir olur. O zaman ben A'nın, hatta şöyle diyelim, A, B, C. En başta B'yi bulduk sekiz. Sonra A'yı bulduk üç. Nasıl bulduk? sekiz ile kaçı toplar, toplarsak on bir olur. Şimdi on birin biri elde var. bir. Geldik buraya dokuz olabilmesi için dokuzdan şimdi A'ya zaten şuraya üç demiştik. Elde vardı bir dört. Peki dörde kaç eklersem dokuz olması lazım? beş eklersem dokuz olması lazım. Ve üçünü topladığım zaman arkadaşlar sekiz, beş daha on üç, üç daha on altı. Yani E seçeneğini işaretledik. A ve B gerçel sayılar olmak üzere dört üzeri A eşittir sekiz üzeri A eksi B eşittir iki eşitlikleri sağlanıyor. Buna göre A artı B'nin toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi dikkat ediyorum, dört, sekiz ve iki bunlar ikigiller ailesindendi. Videolarımızı takip edenler bilirler. Şimdi ikigiller ailesi yani iki ortak tabanında yazabiliriz. Peki ben dördü iki olarak nasıl yazabilirim iki tabanında? ikinin ikinci kuvveti olarak yazabilirim. Yani dört üzeri A yerine artık şurada iki üzeri iki A şeklinde yazabilirim. Peki şuraya eşit dediği için ben de eşittirle devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi sekiz. sekizi ben nasıl yazıyorum? ikinin üçüncü kuvveti olarak yazıyorum. Ve burada bir de kuvvetin kuvveti olarak A eksi B geliyor. Bu neye eşit olmuş oluyor? iki üzeri üç A eksi üç B ve son olarak iki demiş. Bunu da eşittir. Üzerinde hiçbir şey olmadığı için ikinin birinci kuvveti olarak yazmış oluyorum. Şimdi arkadaşlar tabanlarımız eşit olduğu için, yani şunlar, şunlara dikkat ediyoruz. Tabanlarımız eşit olduğu için kuvvetlerimizin de eşit olduğunu düşünüyoruz. Burada dikkat ediyorum. iki A yani birincinin kuvveti eşittir üç A eksi üç B Eşittir neye? bire. Şimdi ben buradan iki a'yı bire eşitleyerek a'nın değerini bulabilir miyim? Onu şuradan göstereyim arkadaşlar. iki a eşittir bir. Yani şu ifadeyi bire eşitliyorum. iki a eşittir bir olursa a bir bölü ikiye eşit olmuş olur. A'yı bir bölü iki olarak buluruz kıymetli arkadaşlar. Peki A'yı bulduk. Şimdi diğerlerine bakalım. üç a eksi üç b eşittir bir ifadesinde ben A gördüğüm yere bir bölü iki yazarsam üç çarpı bir bölü iki eksi üç b eşittir bir derim. Burada birinci ifademe dikkat edin. üç bölü iki. Şimdi bunu da çok fazla yer kaplamaması için devam ediyorum. üç bölü iki eşitliğin sonundaki biri sol tarafa getiriyorum. Eksi bir eşittir. Eksi üç b'yi de sağ tarafa gönderiyorum. Eksi üç b. üç eksi ikiden bir bölü iki eşittir üç b'den. Her iki tarafı b'nin katsayısı olan üçe bölüyorum. Ve diyorum ki, hatta şuraya da öyleyse diyelim. B eşittir bir bölü ikiyi üçe bölersek arkadaşlar işlemimizin sonucu bir bölü altı olarak bulunmuş olur. Bunu ben şu an detaylıca yapamıyorum. Ama sizler yapabilirsiniz. Nasıl yapıyorduk? Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çeviriyorduk. Şimdi bize neyi sordu? A artı B'yi sordu. Şimdi A'ya ne dedik? bir bölü iki dedik. B'ye ne dedik? bir bölü altı dedik. Bu ikisini topladığımız zaman paydalarını eşitliyorum. Şurayı üç ile eşitlediğim zaman burası da bir ile dört bölü altı. Bunu da iki ile sadeleştirdiğim zaman iki bölü üç olur sevgili arkadaşlar ve işlemimizin sonucu B seçeneği olarak bulunmuş olur. Şimdi birinci videoyu burada tamamlıyorum arkadaşlar. on sorudan oluşuyor. İlk on soruyu çözdük. Problem sorularını ikinci videoda anlatacağım. Bir de şunu yapmaya gayret edeceğim. Tabii ki vaktim olursa. Videoları hem teker teker yükleyeceğim hem de bu ilk on soruyu tek bir video halinde yükleyeceğim.